Yemeği yedi, uyudu.
Hep böyle.
Annem saçlarını yaptırıyormuş, öyle mi?
Öyle. Mine götürecek.
Nasıl, iyi geçiniyorlar mı?
Yavaş konuş oğlum. Allah Allah, duyacak.
Uyuyor, duymaz.
Allah bozmasın, şimdilik harika.
Abi benim de aklım şu oyunda. Çıkacağım biraz sonra.
Çıkarız. Babam biraz daha kestirsin de öyle.
İyi.
Oyuna gitmeyecek misin Abbas Efendi?
Yok bacım affedersin. Bizi açmaz.
Niye ya? Al Hacer Hanım'ı da.
Burada gördük işte bacım affedersin. Daha ne? Allah muvaffak etsin.
Demet, siz gelmiyor musunuz?
Bülent'e bağlı. Yetişebilirsek geleceğiz Ergun Bey.
Ben de çocukları alacağım. Bakalım izin verirlerse.
Gel.
Aa, Ergun uyandırdın babamı.
Eyvah, özür dilerim efendim. Çıkayım.
Gel Ergun gel. Uyumuyordum. Duydum bütün konuşmalarınızı.
Buyur işte.
Şey efendim, izin verirseniz biraz erken çıkayım diyecektim. Ev uzak malum. Çoluk çocuk toparlamak ancak.
Çık çık. Biz de gidiyoruz biraz sonra zaten.
Sağ olun efendim. Gelelim de yapalım vazifemizi.
Bol bol alkışlayın Ergun, moral.
Tabii efendim. Öyle bedava tiyatroya mı sokarlar adamı?
Ha.
Ha, öyle somurtup oturmak yok. Bol alkış, bol kahkaha olacak.
İçinden nasıl gelirse oğlum. Rahat bırakın adamı. Ismarlama olur mu bu?
Ee.
Bugün böyle baba.
Tabii efendim, vazifemiz.
Ha, Ergun yeniden okula başladı biliyor musun baba?
Ne okulu?
Kurs efendim, muhasebe kursu.
Çalışıyor musun dersin Ergun? Para veriyoruz ha. Sınav ne zaman?
Eksik olmayın efendim. Nisan'ın haftasına giriyoruz inşallah.
Aa, hoş geldin Seyit Efendi.
Hoş bulduk bacım.
Babam buyur.
Nasılsın kurban?
Nasıl olalım? Hayırdır? İş ne oldu?
İş bitti kurban. Gördüler sabıkayı. Kansızın biri ihbar etmiş.
Tüh vicdansız. Babam daralma. Ne yapalım? Çıkar yine bir kısmet. Gel hoca hadi.
İşim vardır kurban. Seni oyalamayayım.
Fark etmez. Küçük hanımın oyunu var zaten. Herkes gidecek. Gel bir çay iç hadi.
Hadi hadi Ergun Bey çıkmadan.
Gel.